Evet arkadaşlar, bugün Winx'li ve prensesli ve Barbie'li ve şeylerimi göstereceğim. Birkaçını kuzenim aldı. Verdi. Çünkü kardeşi küçük olduğundan bana verdi. Bunu annem aldı. Floralı resim defteri. Böyle floralı. Sonra yastık kılıfı da verdi. Böyle. Barbie. Sonra bir tane bundan verdi. İçinde resim kağıdı var. Ama çok az kaldı. Kullanıyorum biraz. Sonra bir anahtarlık almıştı. Doğum günümde. Prensesli. Sonra bir çıkartma aldı. Bir tane Bloom'un dönüşümsüz bir rozeti ve dönüşümlü bir rozetini aldı. Ayakkabı da almıştı ama onu göstermeyeceğim dışarıda. Çünkü onu kullanmıştım. Güzeldi. Size göstermek isterdim. Ben bunu odamda çektiğim için gösteremiyorum. Bebeğim de var ama aşağıda. O yüzden gösteremeyeceğim. Çantada da video çekmiştim. O hala burada. Evet. Bu kadardı. Benim videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.